Hepinize merhaba, ben Arden. Bugün yepyeni bir PES 2021 Üçlü Kapışma Ligi videosu ile karşınızdayım. Şu anda ekranlarda Patrick Vieira var. Abi hoş geldiniz ya. Çok mutluyum Vieira'yı çıkardım.
Niye var?
Çok seviyorum Vieira'yı. Çok hoşuma gidiyor.
Hani para harcamıyorduk artık, yasaklamıştık.
Aa, hiç öyle bir şey demedik. Hiç öyle bir şey demedik.
O zaman bir dakika, ben Muslera'yı çıkartacağım.
Ben gerçekten yazıklar olsun diyorum.
Para yatırıyorum oyuna.
Bu ne ya?
Ben gerçekten yazıklar olsun diyorum. Gerçekten şu anda yazıklar olsun diyorum.
Aa! Aa!
Ya gerçekten bence de büyük yazık ya.
Aa!
Yani Patrick Vieira sadece bende vardı.
Ha?
Gürkan'ınki silinmişti galiba. Öyle bir şey olmuştu.
Evet evet.
Şu an çok üzgünüm ya. Gerçekten çok üzgünüm şu anda.
Vieira'yı
Ama bize de Ronaldo geri geldi. Onu da
Yes.
Beleş Ronaldo gel.
söylesene.
Allah kahretsin ya.
Çak abi, çak. Neredesin? Çak.
Neyse ben ikon Ronaldo'mla o zaman Onur abiye çok fena şeyler yapmak istiyorum. Arkadaşlar
Arden'in sanki Ronaldo'su yok.
harbiden aynen. <laughs> Haftanın ilk maçı olduğu için puan durumunu ekranlara koyuyorum. Çok kritik bir hafta. Onur abi 26 puanda, Gürkan abi 31 puanda, ben de 33 puandayım. Bakalım ne olacak bu hafta, her şey değişebilir. Liderlik el değiştirebilir.
Peki şu?
33, 31, 26. Değil mi?
Evet.
Peki bu? King is back.
Kral geri geldi falan. Sen bir gel bakayım maça başlayamaz abi. Sen bir bakalım.
Kral geri geldi arkadaşlar.
Instagram hesaplarımız ekranlarda arkadaşlar. Orayı da takip ederseniz sevinirim. Gol montajı falan atıyorum. Geçen Onur abi Matthäus'la attığım golü montajladım attım. Uzaktan abi nasıldı ama? Harbiden güzeldi.
Çok iyi goldü ya.
Oh yeah.
Vallahi onu nasıl öyle bala attın?
Füze.
Helal olsun vallahi.
Harbiden ya, o neydi öyle? Top 10 en iyi üçlü kapışma ligi golü. Diğer
Olabilir
Teşekkür ederim.
9 zaten Torres'e ait.
bak, gerçekten doğru.
Teşekkürler. Çok teşekkürler.
Ya olabilir, doğru. Ben de şu anda o kadar rahatım ki arkadaşlar şu anda.
Aralara bir Mateus.
Aha.
Arden'e
Evet.
çok güzel şeyler yapacağım şimdi.
Rahatsın. Bu arada Koulibaly de var bende.
Ne olduğunu tam söylemiyorum.
Gürkan abinin sevmediği Koulibaly'yi ben takıma koydum.
Onu direkt oynat Arden. Direkt hemen oynatıyorsun onu. Yoksa ayıp olur.
Kötü mü diyorsun? Ama ben bence özellikleri iyi ya. Bakalım nasıl olacak.
Bence bayağı iyi.
Bence mükemmel.
Bence bayağı bayağı iyi.
<laughs> Mükemmel falan diyor.
Mükemmel. Mükemmel ötesi. Mükemmel.
Bence gerçekten iyi. Bence bilmiyorum. Ben öyle düşünüyorum. Evet arkadaşlar.
Arden Zırt Arena'da inanılmaz bir maç. Onur abi kral geri döndü etiketiyle geldi maça.
Maç öncesinde geldik.
Heh.
Arden'in sahasında misafirperverlik bekliyorduk ama tribünlerde dışarıda taşlandık arkadaşlar.
Ne yaptım ya?
Onu şimdi en baştan söyleyelim.
Patrick Vieira pasını verdi.
Olaylar oldu. Benim kafama da bir şey geldi. Kafam kırıldı.
Aa, oha bu da faul.
Arden orada özel adamlar tutmuş arkadaşlar. Bizi sadece orada taşlasın diye.
Vieira'yı bu arada Vieira'yı takip ediyor. Vieira geldi.
Hangi Vieira şimdi? Pembe Vieira mı yoksa sarı Vieira mı?
Bak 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 bak. Bak bak.
Aha.
Uf.
Yok yok yok, o kadar da demedik ya.
Bakamadım.
O kadar da demedik.
Neden? Ha, monitörü sonunda çözdüm. Evet, yayın geldi bana.
Tamam.
Nasıl yorumlayayım hemen?
Bak.
Araya güzel atmış.
Neymar.
Güzel atmış araya. Güzel pas.
İlk
Uuu.
Bir şey diye.
dakikalarda iyi geldik.
Biz öyle bal falan demeyiz gole Onur abinin dediği gibi.
Çok güzel gelmiş Onur abi.
Yok balla füze falan. Ben güzel pas. Şimdi kornerden aman.
Artık güzel pas.
Aman.
Aman.
Yine benim ekran gitti beyler. Beyler gol atmayın da ben de göreyim.
Vur be. Vur be. Hadi be.
Oo.
Allah kahretsin ya.
Oblak nasıl yere balık gibi yattı gördün mü? Bak böyle. Aa.
Yalandan değil mi? Yalandan. Evet, Arden hiçbir zaman
Aa belim.
Arden'in topçuları işte hep böyle yalan dolan işleri.
paslaşarak başlamaz. Çok güzel oğlum, yürü.
O zaman siz şimdi golü görün.
Yürü koçum benim. Ya abi nasıl özlemişim ya. Nasıl özlemişim ya Ronaldo'yu.
O askerden geri döndü reis.
Vieira topu aldı, verdi pasını Patrick Vieira.
Gerçekten de öyle ya.
Şimdi Ronaldo. Leo Messi.
Oh be, yayını izleyebiliyorum.
Ronaldo sağ taraftan Lothar Matthaus geldi. Hızlandı şöyle Lothar Matthaus içeri doğru girdi.
Arden orada bir şey yapamaz.
Ortayı açtı. Owen dönemedi.
Matthäus'u yanlış yerde kullanıyorsun.
Beckham rakibinden sıyrıldı.
Oha!
David Beckham'ın olduğu yerde
Aa!
Bacak arası attı.
olacak.
Bacak arası attı bir de.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sen gole gidiyorsun. Lollipop, lollipoplar yalanmış.
Yalama.
Ronaldo'lar gelmiş. Cristiano Ronaldo.
Ya.
Vieira hayvan. <laughs> Hiçbir şey yok ki ama. Ne var ki burada?
Hocam Pierluigi Collina orada elini cebine götürmedi.
Ne yapmış?
Aa! <laughs> Bence de bir şey yok.
Ne bir de böyle yapıyor ya. Böyle yapıyor Vieira.
Yalandan falan. Hocam vallahi öldürmek istemedim.
<laughs>
Baksana tipe bak.
Teşekkür ederiz Onur Bey, kameraları küçülttüğün için.
Ağzı böyle.
Rica ederim. Ben şimdi buradan golü atacağım.
Godfather'daki baba gibi.
Bak şimdi Arden'cim senin için gelsin bu gol.
Şimdi bir dakika, biraz sola çek, biraz sola çek. Biraz daha böyle sola çek.
Buradan gol atamazsın ya.
R2'ye bas.
Oh!
Oh!
Arden basma basma. Nereden gitti? Lan nereden gittiğini gördün mü Arden?
Kendi gitmiş.
Hafif üzerinden gitti, fena gitmedi.
Şey olmuş. Ben basmadım, kendi gitti de oha yani.
İşte biz atamıyoruz, başkalarını attırmaya çalışıyoruz.
Tamam beyler, çetinler açılmış belli oldu.
Of yere bak. <clears throat>
Yürü oğlum.
Allah şu ana kadar hep lollipop geliyor. Ardenzzers yeni Vieira'sıyla hiçbir şey yapamıyor.
Yürü oğlum.
Bak Vieira orada topu alamadı bile. Vieira'yı o kadar istedi Arden. Aynı şekilde Beckham'ı da istemişti.
Yürü oğlum.
Beckham'ı.
Vur koçum benim.
Aha.
Lionel Messi.
Aha gol. Aha gol.
Aa!
Oo! Gol oldu sandım.
İnanamıyorum.
Tıraş. Koulibaly'nin üzerine git. Lollipop. Bu maçı alman lazım. Lollipop.
Oha.
Sana güveniyoruz Lollipop.
Ya bu Varan ne yapıyor karşı tarafta ya? Hayvan gibi girmeler.
Varanove'un aşkı devam ediyor.
Yürü oğlum.
Patrick Vieira. Uuu, manyaksın sen Patrick Vieira. Şimdi bak Koulibaly bacak arası. Ama Roberto Carlos ne yapıyorsun?
Sakin oğlum. Aferin, iyi pas attın oğlum.
<laughs> Varan'a bak ya. Yüzüme çarptı, ağlayacak.
Gol be!
Abi böyle bir şey olamaz ya.
Kontra ataklar
Harbiden,
Gerçekten
attık. Onur abi ve
harbiden.
olamaz ya.
Varan
attım golü Michael Owen. Michael Owen.
orada şey yapıyor.
Oynamadan gol attık. Oh be.
Kafayı vuruyor. Yüzünü tutuyor sonra böyle.
Abi böyle bir şey olamaz ya. Top 100 metreden geliyor.
Ha?
Bak benim oyuncum pas atıyor ya.
Evet.
Bak bak izle bak.
Evet izleyelim.
Bak.
Burada hata.
Evet, evet.
Evet bir oyun hatası oldu Onur abiye.
Yine bir... Abi nasıl hata ama yani ben onu anlamıyorum. Varan tam böyle zamanlamasını yapıyor aslında.
Çok salak bir hata. Ya
Çok
Ya ne yapıyor orada bir dakika.
Varan'ın çok büyük hatası yani.
aptalca bir şey.
Öyle.
Bu arada tekme atmışsın suratıma galiba.
Evet, top gelince top burnuna gelmiş herhalde.
Ya Varane Owen ikilisi onlar çok acayip.
Ama Varane hakkında bir şey
Çok ilginç ya.
Tabiri caizse sevişiyor.
diyeceğim. Varane böyle hatalar bende de yapıyordu, hatırlıyor musunuz? Varane yapıyor yani. Varane bir de Van Dijk, bu ikisi yapıyor.
Koulibaly de yapıyor. Koulibaly de yapıyor. Aha aha Ronaldo. Oh, Koulibaly.
Vur lan.
Ah! Ah!
Aa! Az kalsın Lollipop uyutuyordu.
Ah!
Lollipop'u yediriyordu.
Lan.
Vallahi yiyecektik Lollipop'u.
L1 üçgen Lollipop flavor. Evet. Ronaldo. Aha gol.
Ah!
Ay!
Ah! Ah! Ya hayır ya, yaptı ya
Gol be!
Messi.
Gol!
Koulibaly ya. Ah!
Offside mı? Ne offside ya?
Tamamlıyor. Yok.
Arden'in surata bak.
<laughs>
<laughs> Arden'e bak. Arden. Yalnız Ronaldo harbiden bak yeniden geri geldiğini hissettirdi.
Tam bir hayvan değil mi?
Ya Messi'nin de bu gol yani bu gol.
Nasıl geçti orada ve öküz gibi vurdu.
İşte Fernando Torres olmayanlar böyle şöyle düşünebilirler.
Şu an seni daha iyi anlıyorum biliyor musun?
Bu Ronaldo çarpı 2.
Bak bak. Uf.
Uf.
Ya Koulibaly nasıl bırakıyorsun ya?
Abi şu an seni çok daha iyi anlıyorum.
Herkes bu arkadaşlara da bir Torres nasip etsin. Ronaldo'nun 2 katı çünkü.
İnşallah.
<laughs> Aha.
Attım golü.
Vallahi hep Lollipop geliyor Arden. Lollipop bana karşı bu kadar atak oynayamıyor. Lollipop paso sağ
Vur. Oo!
Oha ya.
sol yapıyor.
Neymar Junior. Abi orta sahadan al. 30 metre sür. Bak De Bruyne bu tarafında ya bak.
Önünde kaldı top ya.
De Bruyne bu tarafında görüyorum bak böyle bakıyorum. Geliyor mu lan? Geliyor mu lan? Sonra sağa çekiyorum. Abi böyle bak bak izle bak.
Önünde kaldı ya.
Bak hep De Bruyne'e bakıyor bak. Bak De Bruyne geliyor ya bak bakıyor. Geliyor. Allah kahretsin ya Beckham'mış pardon. Bak tam o bıraktan da çekiyorum.
Oo, Vieira'yı bir de yemiş orada son anda.
Köşeye yuvarlıyorum.
Bir yere değil, Koulibaly ya.
Arden ne oldu lan?
Koulibaly. Koulibaly.
Vieira Koli mi?
Koulibaly, Koulibaly evet. Maalesef.
Ben sana dedim. Ben sana dedim. Ama bence o Vieira'ydı ya.
Vieira'nın
Koulibaly ya yok. O 28 falan öyle bir şey. Koulibaly.
Aa, Arden Koulibaly'e toz kondurmam diyor.
Harbi bir ara değildi ya.
Bence Vieira'ydı ya. Ben sanki çalımı attı. Koulibaly ilerideydi daha. Neyse. Vieira nasıl yaparsın böyle bir şey ya Arden'e? Bir gol at bakayım da.
Abi <laughs> Vieira değil.
<laughs> Arden'in Vieira ilişkisini bozmaya çalışıyorum. Kara iftiralarla.
Evet evet. Bence Vieira'ydı o ya.
Yürü oğlum.
Kara iftira mı, kuru iftira mı?
Kuru kara
Evet.
Vur.
Aha.
fark etmez.
Oo,
Ya niye arkanı
Ama yok, güzel vuramadım.
Lollipop.
dönüyorsun oğlum? Arkanı niye dönüyorsun ya?
Ay diğer türlü dönse aslında var ya.
%100 gol ya.
Aa, Lollipop bugün destan yazıyor ama umarım tüm destanı bu maçta bitirir.
<laughs> İnşallah bu maçı bitirir bu maçta.
<laughs> Lollipop tedirginleştirmeye başladı şimdi. Bakın kazanırsa 29 puan, ben 31 puan. 2 puan arkama gelmiş oluyor. Ne kadar gerideydi. Beni paso yendi. Ben o şekilde zaten liderliği verdim. Yoksa Ardenzers'ı yeniyoruz.
Oh.
Evelallah.
Yapma ya.
Güzel.
Orada bir çekebilseydim yanlışlıkla vurdum.
Yürü oğlum şimdi.
Arden maçtan sonra geyik avına falan mı gideceksin? Şapka takmış.
Abi saçlarım bugün çok kabarıktı. O yüzden böyle bir karar aldım maalesef.
Yürü oğlum Neymar. Atarsın sen bunu be. Aynı hareket.
Bak şimdi şut fake'i geliyor. O gelmedi ama Lucas Hernandez okey.
Hadi be.
Lolipopspor söylentilere göre Avrupa Süper Ligi'ne katılıyormuş bu futboluyla.
Avrupa Süper Ligi'nden teklif geldi.
Davet edilecek.
Dedim kardeşlerimi dedim bırakamam dedim.
Evet.
Ya dedim hepimiz ya dedim hiçbirimiz. Onlar da o zaman istemediler. Arden varsa olmaz dediler.
Hadi bak.
Aha gel şimdi sen.
<laughs>
<laughs> Lan Arden yüzünden milyarlar kaçtı.
Yalnız var ya Arden'i çok güzel yeniyorum ya.
Kahretsin.
Arden'i yenmesi çok zevkli biliyor musun? Bak şimdi. Çünkü bana karşı hiçbir şey yapamadığı için onun da çok etkisi var. Çünkü bana karşı hiçbir şey yapamaz. Çünkü Arden bana karşı hiçbir şey yapamaz Arden. Arden bana karşı hiçbir şey yapamaz Arden.
Ha? Ha? Ha?
Arden bana karşı bir şey yapamaz Arden.
Ha?
Arden, Arden, Arden.
Abi bir yavaş ol, sakin ol abi.
Arden, Arden, Arden.
Sen bir sakin olsana.
Arden.
Bence sen Onur abi Bradarić'le Ajeti'yi de al da hani kolaylık olsun biraz çocuğa.
Arden. Birazdan alacağım. Birazdan. Onlar da çünkü küsüyorlar. Hani hocam beni niye oynatmıyorsun diye. Onları oynatacağım birazdan.
Hani sırf beni silinsin diye mi
<laughs> Arden'a bak.
Gel.
kullanıyorsun falan. Beni bu takımın oyuncusu olarak görmüyor musun?
Aynen.
Ayıp oluyor.
Silinsin diye beni kullanıyor.
<laughs> Evet, acaba Arden'den kim silinecek? Patrick Vieira'yı koruyacak mı?
Vur oğlum.
Koru da Arden. Burada silinmesin. Ben seni yendiğimde koruyamazsın bu sefer.
Ben oynatmayacağım sana karşı Vieira'yı. Eğer yenilirsem var.
Aa, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey. <laughs> Öyle bir şey olur mu? Ya korka bu kadar da olmaz ya.
Yenilmeyeceğim de bugün. Onu da söyleyeyim.
Ya Arden atak yaparken tabii bunları
Ah!
Lan
Ah!
söylüyor.
vursana.
Ah!
Direkt direğe gidiyormuş zaten.
Abi bir şey söyleyeyim. Benim adamın önündeki topu böyle bakıyor böyle ya nereye.
<laughs> Hernandez değil mi?
Ama var ya direğe gitmese gol daha demek ki.
Ama diyor ki direğe çarpacak hocam, boş ver niye kendimi yorayım falan. Direkten sonra daha iyi vururum. Acayip kalp krizi hareketleri işte. Bunlar bana karşı olunca, bunlar G-Unit'i olunca top içeri girer işte.
Dokunmadım hocam. Dokunmadım.
Farkımız bu. <laughs> Burada direkten dışarıda kalıyor. Doğru değil mi?
Vallahi benim Varan'ın hareketinden sonra ben şu anda bu oyuna küstüm.
Ha, o bana da oluyor evet. Ama bu tarz pozisyonlar da giriyor, gol oluyor yani. Aha.
Gol be.
Cristiano Ronaldo, Maldini, Beckenbauer, Cristiano Ronaldo, Patrick Vieira.
Attı attı.
Faul.
Ne?
Oo, yere yat aşağı dedi.
Ne?
Vieira'yı nasıl indirdi lan o bu arada?
Yere yat aşağı dedi.
O kim o indiren?
What?
Vieira'yı indiren.
Lan nasıl olur ya?
Ronaldo.
Bak bir yere bana faul yapmaya geliyor. Bak alamıyor.
Harbiden kendi düştü gitti aşağı. Bak.
Harbi kendi düşmüş ha.
Şey eyyam yapıyor hakem, hani ilk yarıda bir yaraya faul verdi ya, bu sefer de şimdi bunun yanında durayım falan.
Olay da yok.
İlk yarı bütün toplar Onur abinin önünde kalıyordu işte.
Momentum.
Bu yarı biraz da benim önümde kalsın abi. Aha geldi.
Çok acayip. Çok acayip.
Geldi. Oh.
Rahat rahat.
Michael Owen'la kafa atmaya çalışıyor Arden de onu bir tek biz yaparız ya.
Bu ne abi, sen attın geçen beleş beleş ya zaten. O çok moralimi bozmuştu ya.
Nasıldı? Tık! Şöyle kafayı böyle elleri açmıştı havaya.
İki tane kafa golü, bir Torres'le bir
Mükemmeldi ya.
Yürü oğlum.
Owen'la. Torres uçuyor.
Torres zaten sayma. O her türlü atıyor.
Ya hocam bu da faul o zaman ya. Yürü oğlum şimdi.
Evet. Aha. Aha gol geldi.
Ronaldo gir içeri be.
Aha gol geldi. Oo, bakkal, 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 bakkal.
Messi ne yapıyorsun lan? Bruno Fernandes'i gördün mü orada? Burnunu karıştırıyor.
<laughs> Görmedim ama ben orada nasıl bakkala gönderdiğini gördüm şeyi.
Bu ne ya, çıkamadık.
Roberto Carlos'u.
Oğlum ne yapıyorsun?
Oh.
Bir Arden bir izin ver lan.
Hocam free kick. Free kick. Aha. Aha gol.
Abi bomboş ya, aman be, aman be.
Gol be! Gol be! Gol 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 gol!
Aman be, bir türlü alamadık topu ya.
İşte bu tacımın gücü,
Aman be.
Ama var ya
tacımın.
Bir türlü hep Onur abinin önünde döndü ya.
Onur abi senin bu ekstra pas yapan kişiliğini burada tebrik ediyorum. Ben orada mesela Bruno Fernandes'le vururdum.
Ya bırak abi, önde kaldı ya.
Ama sen pas verdin Messi'ye.
Bak. Ekstracıyım ben.
Ya önünde kaldı abi, bırak ya hadi ya.
Hı, ekstracısın.
Ben biraz ekstracıyım Arden'cim.
Ama Arden bak ikinci yarıda ilk defa önünde kaldı.
100 kere önünde kaldı ya. 100 kere önünde kaldı ya.
Ama değişiklikler yaptı.
Bırak abi ya.
Demek ki momentumu öyle bozuyorsun.
Hatalı pas atmışsın Arden. Abi çok iyi ya. Yalnız Messi'nin karşı karşıya 90 atışını gördün mü?
O çaresiz arkadaş kimdi? Kayan.
Maldini.
<laughs> Kaydı ya topu pası engellemek için. O kimdi acaba ya? Aha Arden hemen hızlı cevap vermek istiyor. Michael Owen.
Ceza sahası çok
Hızlı cevap verdirmem ya.
Bruno
Benim en
kalabalık ya Onur abinin.
Fernandes.
büyük özelliğim ne biliyor musun? Hızlı cevap verdirmemek.
Patrick Vieira. Ruud Gullit. Ruud Gullit. Beckenbauer. Hernandez.
Hadi be.
Gitgide daha erotikleşiyor.
Yürü oğlum.
<laughs>
Aha.
Sergio Roberto.
Yürü şimdi. Ronaldo attın bunu. Attın bunu.
Bruno Fernandes.
Kral attın bunu.
Oo, ortaya gel.
Oh be.
Arden ortası açtı. Nasıl açtın abi?
Onu öğrendim.
Klasik Onur abi Arden hep sorar ya. Vallahi Arden.
Attı vallahi.
Aha gol. Vieira. Aa, Vieira'ya bak. Yalandan orada bir şey yaptı ki Arden.
Ta.
Hani hala beni sevsin falan. Şimdi Arden'cim
Owen nereye attın ya?
Bruno Fernandes iyiymiş ya.
Adamın önüne attın ya.
yalnız bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Adam değişiklik yaptı Onur abi.
Ya.
Ondan beri oyun hani kötü gidiyordu ya onun için. Değişti. Onur abi ne diyorsun ya orada? Mikrofonun.
Tıt.
Heh, geldi şimdi ses.
Konuşuyorum biraz. Öyle şeyler söylediğim için şey yaptım.
Çok baskılı ya.
Yani sen orada
Arden'e montaj çıkmasın diye kendi
ta ana
Aynen. Arden kardeşim o montaj çıkmasın diye onun yerini bipledim.
Bu baskı ne ya?
Aa!
Ronaldo ile bile baskı yapıyor ya.
Söyleseydim ben basardım. Ondan sonra ana
Vallahi unuttum ben onu ya.
Vur! Gol! 86'da attık. Hadi oğlum.
Nereden geçti o top ya?
sıkıntı yok.
Hadi oğlum.
Harbiden ya, nasıl girdi o?
Nereden geçti o top?
Çok güzel araya pas nasıl attım araya pas?
Hadi 3-3 olsun ama Onur abi 4'ü atarsın.
Nasıl geçti o top oradan?
Araya pası gördün mü Onur abi? Nasıl geçti? İyi izle.
Penaltılar izlemek isteriz.
Bak bir kere burada bak.
İyi izle. Zaten bana hayvan gibi faul yapıyorsun abi orada. Adamın hayvan gibi faul yapıyor adamın.
Ha şu.
Bak. Uf.
Ha harika.
Bir dakika şimdi.
Bu top oradan nereden geçti? Ya Van Dijk Allah aşkına. Bir işe yara be kardeşim. Bak bekle be. Bak koskoca Van Dijk'sin bak.
Peki. Uf.
Pas çok iyi. Pas çok iyi. Bak. Bak ne bekliyorsun Van Dijk? Yani bak vurmasını bekliyor yani.
Onur abi.
Evet.
Efendim canım.
Jihu Lim diye bir oyuncu var, tanır mısın?
Tanımam. <clears throat>
Senin kalecin ona benziyor yani. Lollipop geriye yaslansan istersen bilmiyorum ama Ardenzzers atak yapmış sanki. Defansta boşluk olmasın. Son 2 artı 2. Evet, Ardenzzers geliyor ve Roberto Carlos hayal kırıklığı yaşatıyor.
Yapma. Yapma. Ya yapmayın, birbirinize çarpmayın ya.
Ama son bir fırsat mı? Uuu, kimdi o?
Ay geri zekalı Koulibaly ile Maldini'yi almayı bırak
Yes be!
Arden.
ya.
Yes be!
Tebrik ediyoruz. Keşke uzatmalar görseydik ama Arden orada Patrick Vieira çarpandı bu arada.
Yes!
Hı hı, aynen.
Söyleyeyim mi?
Baba gelmeye başladı.
Baktım orada detaylı bir şekilde. Aa dedim, Koulibaly değil.
Kral geri gelmeye başladı.
Vieira.
Tacıyla geri gelmeye başladı kral.
Şimdi Arden'cim bak bu maçta Patrick Vieira'yı koruyacaksın şimdi silmede. Bana karşı da oynatman lazım onu.
Ya öyle bir kural yok da.
Kral ya.
Neyse
Şu an ben şampiyon
Aa!
tebrik ediyorum Onur abi.
muyum? Lider miyim? Şampiyon muyum?
Daha çok şut çekti zaten.
Kaç puandayım?
Sen şu an 29 puana geldin abi. Benim 2 puan arkama geldin hemen.
Arden'in?
Arkadan Arden'in de 4 puan arkasındasın.
Arkadaşlar maalesef oyuncu sileceğiz. Ben burada Patrick Vieira ile David Beckham'ı koruyorum.
Bak kardeşim. En iyi oyuncular nasıl silinir iyi izle.
Hı.
Hı hı.
Evet.
Sağ bek, sol bek.
Tamam. Benim tepkimi ölçüyorsun şu an.
Yedekten
Tabii ölçecek. Sen de veriyorsun tepki.
3, 4, 5.
Aa, çok kötü seçtin abi. <laughs> Tebrik ediyorum seni. Yani
Roberto Carlos, Wan-Bissaka, bir tane sarı top, Aubameyang ve Kante.
Ben Roberto Carlos var burada.
şu şekilde kötü seçtin. Böyle marka isim bir Carlos var, tamam.
Ama aşırı
Carlos.
Ama korunmuş
etkisi olduğunu düşünmüyorum Carlos.
Ben düşünüyorum.
oyuncu seçmedin. Oradan tebrik ediyorum.
O iyi ama şöyle bir şey var Arden, sen bana karşı kendin oynadığın için fark etmiyorsun. Ben mesela Carlos oradan asla gidemiyorum. Vücutlu olduğu için direkt vuruyor.
Ama var ya, bu maçta en kötülerden birisi Carlos'tu. Paso bakkala makkala gitti.
Ya yap hemen.
Sen orada ortaya açtın, gol oldu.
Ya açarım tabii ama orada benim de yeteneğim böyle klaslı mı konuşturmalarım falan filan, Inter Milan hayırdır amına.
Yapıyorum. Şimdi Carlos, Wan-Bissaka.
Arden hızlı.
A few moments later.
Şimdi Gürkan da Arden'i yenecek. Sonra ben Gürkan'ı yeneceğim.
Aa, Arden'e karşı oynuyorum değil mi? Morali bozuk bir Arden, yes.
Oyuncuları koyduk.
Ben bakmıyorum.
İnşallah sarı top çıkar. Onur abi sen bastıracaksın bana. Sarı top Odegaard galiba.
Haydi burada Carlos.
Bas.
Aubameyang'dayken bastırdın abi.
Ve Carlos gelmedi.
Evet. Oba geldi.
Kante'ye gitsin ya. Oba gitmesin ya.
Oba gitti.
Oba bye bye. Yes.
Bu Aubameyang ikinci yarıda falan oluyor.
Bye bye.
Etkili Aubameyang.
Arkadaşlar puan durumu ekranda geliyor. Instagram'larımızı takip etmeyi unutmayın.
Aubameyang etkili etkili. İyi oldu bu.
Allah kahretsin. Görüşürüz arkadaşlar.